Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni haberler geldi. Can Yaman yeni dizisi olan Sandokan için bazı eğitimlerden geçtiği öne sürüldü. Oyuncu Türk dizileri yerine İtalya'yı seçim yapması için daha farklı odağı da gözüküyor. Yeni dizisi için yakın dövüş teknikleri, kılıç kullanma ve ata binme eğitimleri alıyor. Sandokan dizisi de 2022. yıl ilk aylarından itibaren gösterime gireceği biliniyor. Büyük bir proje için çalışan Can Yaman'ın yeni görüntülerini sizler için sunmaktayız. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.